Hayırlı sabahlar kızçelerim.
Hayırlı sabahlar babiçkom.
Hayırlı sabahlar Hatice.
Hayırlı sabahlar babiçkom.
Hayırlı sabahlar Vahide.
Hayırlı sabahlar babişkom.
Hayırlı sabahlar Zarife.
Ramiz. Ah gözün kör olmasın Ramiz.
Ya bir günde hayırlı bir söz çıksın ağzından, kıracağım dişimi.
Kızlar. Haydi hepiniz içeri. Lazım bir şey konuşayım babanızla. Haydi haydi haydi. Haydi.
Seninle muhabbet, ısırgan otuyla taharet.
Ramiz.
Ha.
Artık tepem attı, haberin olsun.
Neden artık attı tepen?
Sen bilirsin niçin attı?
Bilmem.
Bilirsin.
Bilmem.
Bilirsin.
Bilmem.
Bilirsin.
Bilmem.
Bilirsin.
Bilmem.
Bilirsin değil.
Bilirim.
Hey.
Ama düşünürüm. Kolay mıdır kız veresin? Ha?
Hey.
Hem de büyük kızını veresin. Fatma, doğduğu günü hatırlar mısın?
Yok hatırlamam. Nasıl hatırlamam, ben dokurdum onu.
Ha, öyle sen doğurdun.
He.
Ne güzel çocuk idi ama. Ayakları, elleri tombul tombul. Aynı benim ellerim. Bak tıpkısı aynı bak ellerim. Benim elim.
Ne aynı aynı ey ey ey.
Heh, hadi ben giderim.
Nereye be adam?
İşe giderim.
Hiçbir şey söylemedin.
Ya ben düşünürüm, düşünürüm.
Yok. Yok öyle düşünmek bitti. Her gün Cabbar Efendi sorar. Bediye Hanım gelir, kararınız nedir, kararınız nedir, kararınız nedir?
Fatma.
Yok ne düşünesin artık, ya kararını vereceksin ya da...
Ya da?
Ya da akşama yemekte çil horoz. Ha?
Kesemezsin.
Keserim.
Kesemezsin.
Keserim.
Kesemezsin.
Bal gibi de keserim, gül gibi de keserim.
Kesemezsin.
Tüylerini yolarım, kanadını kırkarım, boynunu da kopartırım, suyuna da çorba yaparım. Ha?
Fatma bak güzel karım. Benim balım. Etmeyesin bir delilik. Ayırmayasın beni. Tayyarımın gıdaçıklarından.
Hiç boşuna yalvarma Ramiz Efendi. Ya kararını vereceksin ya da akşama yemekte çil horoz.
Akşama söylerim. Meraklanma. Kurtardım seni katil kadının elinden.
Onu değil, beni dinle Tayyar. Tüylerini yolacağım, kanadını kırkacağım, boynunu kopartacağım, suyuna da çorba yapacağım. Anladın değil mi beni Tayyar? Anladın değil mi beni?